Tung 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 sahur.
Bunun ne olduğunu anlayamadım önce, sonra fark ettim ki adamların kökleriymiş. Anlayışa göre sanırsak bu video bir İtalyan brain rotu, yani bir beyin çürüğü.
Tabii efendim.
Buna benzer bir sürü karakterler vardır ve onların anlamına bakalım.
Tung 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 sahur.
Sahur sadece sahurda ortaya çıkan korkunç bir anormalliktir. Bir kimse üç defa sahur için çağrılır da icabet etmezse, genellikle gongun tahtaya çarpmasına benzer bir ses çıkarmasıdır. Bu yaratığın evine geleceği rivayet edilir. Bu Tung Tung'un korkutucu yanı. Sahurda yemek yemede zorluk çeken arkadaşlarınızla sekiz kere paylaşın.
Bardiro crocodilo.
Bombardino Crocodile uçan timsah, Gazze ve ve bombalar anne ve eğer tüm bunlar tercüme ettiyseniz o zaman bir pis Restitula.
Scimpanzini bananini. Capu capu cappuccino assassino.
Cappuccino suikastçıları. Bu gizli katil gecenin avantajını kullanarak düşmanların arasına sızıyor. Dikkatli ol kahve düşmanı, sabah bir fincan içmiyorsan bu adamla karşılaşmaman daha iyi.
Ne görüyorum ben? Flamingo mu o? Ama bir dakika. Bu flamingo ne yapıyor? Şaka mı bu? Taksi mi sürüyor? Vay vay vay. Gören de inanmaz ama işte gözümle görüyorum. Pembe tüylü, ince bacaklı bir flamingo, direksiyon başında gözlükleri takmış, ciddiyet desen had safhada.
Artık yeter, beynim çürüdü. Daha fazla izleyemeyeceğim.